Allah Allah, yine açmıyor. Nerede bu adam ya?
Aşkım ben geldim.
Ya Ünsal nerede kaldın? Altı üstü bir markete git.
Aşkım bak. Bak.
Bunlar ne?
Bebeğimiz için alışveriş yaptım.
Ben de amirimin buraya kadar taşımasına yardımcı oldum yenge.
Eline sağlık.
Koy orayı koy.
Amirim, yenge. Ben artık müsaade isteyeyim. Her şey için çok teşekkürler.
Kendine iyi bak Levent, sağ ol.
Siz de iyi akşamlar.
Ay sen ama yani ne yaptın? Ne bunlar Ünsal?
Aşkım bunlar ilk etapta gerekenler. Aslında bisiklet alacaktım ama satıcı 3 yaşından önce binemez dedi. O yüzden almadım.
<laughs> Yani çocuğun daha doğmasına, büyümesine çok var.
Bak aşkım ya. Bak şunlara. Bak şunlara bak. Çocuk dediğin hemen doğar, hemen büyür ya. Böyle bir bakarsın böyle paytak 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 yürürken bir bakmışsın sonra büyümüş böyle koltuklarının üstünde zıplıyor.
Ay Ünsal.
Böyle zıplarken görürsün onları. Böyle koltukların üstünde zıplar. Bir bakmışsın ki düşmüş. <laughs> Çocuklar böyle düşe kalka büyüyor işte bunlar.
Ya sen komik misin ya oğlum?
Karım benim.
Canım.
Karım.
Allah'ım ne kadar güzel bir gün oldu ya. Ünsal amirimin çocuğu olacak. Selin Hanım verdiğim çiçeği kabul etti. Her şey yolunda. <laughs> Eyvah. Ben şimdi nerede kalacağım? Nereye gideceğim ben ya?
Zehra otur artık, başım döndü ya.
Ne yapayım Selin? İçimde bir huzursuzluk var. Sanki dedeme söylediğimde kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Korkuyorum.
E söyleme o zaman sen de.
Asla. Ben kararımı çoktan verdim Selin. Dedeme ayrıldığımızı söyleyeceğim. Artık daha fazla saklayamam. Bitti bu iş. Ne oluyor? Ne bu telaş gece gece?
Dedem rahatsızlandı da ona su götürüyorum.
Ne oldu dedeme, nasıl? Ben bir gidip bakayım ona.
Sen gitme.
Ne demek gidemezsin? Niye gidemiyormuşum?
Şöyle ki... Çünkü Dedem sen üzülmeyesin diye söylememi istemedi. Yani korkulacak bir şey yok ama sakın bu gece yanına gitme.
Ama ben merak ederim onu.
Lütfen Zehra, bak sonra bana kızar söyledim diye. Ya, ilacını içip uyuyacak zaten. Ben bütün gece yanında olacağım, merak etme.
Ama söz ver o zaman. Kötüleşirse hemen haber vereceksin.
Tamam, merak etme. Kesinlikle haber vereceğim. Ben bekletmeyeyim dedem, gideyim.
Tamam canım. Artık yarın söylerim ayrıldığımızı.